Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda bir arkadaşımla birlikte video çekeceğiz. Ve bu arkadaşımızın adı Kude. Selam de kanki.
Selamun aleyküm beyler.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şu anda yaptığımız özel maç ve İlker vs Kudi ve ben. Ve bakalım onu yenebileceğiz mi? Şimdi adaletsiz olmasın diye onu tek yaptık çünkü o bayağı iyi oynuyor. Biz o kadar iyi değiliz. Biz daha yeni başladık. O yüzden 2 vs 1 yapacağız. Eğer çocuksanız bunu izlemeyin çünkü bu silahlı ve kanlı bir video. Hadi videoya geçelim o zaman.
Kanka tamam, videoyu açıyorsun da kanka yalan da açma bari.
Hayır,
Biz de ikimiz ya yeni başlamadık ki geri zekalı. Ne yalan atıyorsun?
ya ama o kadar iyi değiliz ki.
Oğlum ben ona tek atarım, ne diyorsun lan? Ben ona AVM ile ikide ben modu bilmiyorum, ben atlar atlamaz AVM'miz olacak.
Oğlum çocuk bize bir sersemletme atıp bir bizi öldürürse şaşırmam ha.
Bir inelim abi.
O kadar da değil.
Bir kere yok, biz ikimizin zaten abi. Oğlum.
Yani yenmemiz biraz zor olacak. Ama onu yeneceğiz.
İlker.
Nerede İlker? İlker görünümde yok.
İlker atlamadı.
Galiba burada yok.
Aslında
Neyse biz direkt Pochinki'yi alalım kankim.
İlker atla.
Pochinki bizim.
Yani biz bir Pochinki'yi bir saat gel kanka benim yanıma bence.
Ya dur
Bence burada bizi geç.
ben şu eve bakıyorum. Sen camiye al.
Yanımda kanka, adam yanımda, adam yanımda, adam yanımda. Yayını başlattın mı sen?
Başlattım. Kanka dur, AS aldım arkadaşlar.
Beyler kanka bir şey diyeceğim.
Arkadaşım çoktan karşılaşmış bile adamla. Susturucu buldum, çok iyi.
Adam yanımda ya. Şey
Geliyorum kankim.
yardıma ihtiyaç yok. Çünkü kaçtı.
Ben silahı buldum. Bak burada Scarf var kanki.
Nasıl kaçtığını bilmiyorum.
Gel Scarf alsın.
Kanka tamam da bende AVM var. Bende AVM var.
AVM'yi nereden buldun? Dur şunu da alayım, ne olur ne olmaz.
Ben her şeyi bulurum. Sen orasını burasını boş ver, seviye 3 yeleğim de oldu.
Onu öldürebiliriz.
Ben de var. Kanka bak, ben ne seni sevdiğin bir tane tek atan silah buldum.
Ha. Ne buldun?
P5K. İyi.
Ben bunu attım. Neden? Çünkü Kar 98 buldum. Ya Kar 90 değil yani. M24, M24.
Şey nerede?
Yanlış söyledim.
İlker.
İlker kaçtı gitti ya arkadan. Bana sıkamadı. Ben ona demek attım. Korktu kaçtı gitti şu an başka bir yerde. Ölmeyeyim diye gitti. Ben buradayım. Bende silah var.
Korkmuş senden.
Şuna, şuna 6x'i takayım mı?
Ha ha ha.
Burana bak bende gerçekten 6x var.
Ha.
Bende 6x var gerçekten.
Bak bende ne var?
Ne var?
Bende ne var? AS.
Oğlum o bende var. Abi görüş al bence. Böyle silahlara tak.
Bak bende kırmızı lazer görüşü var, daha iyi.
Bir de fobi görüş bence daha iyi. O adam nerede oğlum? Bence atlamadı gel.
Ha, AKM buldum. AKM buldum.
Gel kanka.
AKM çok daha iyi.
Bence ne yapalım söyleyeyim mi?
Ha.
O adam şu an burada şu an. Böyle böyle.
Nereden biliyorsun?
Bu çünkü uçak bu böyle gitti ve böyle bitti. Şu an orada oynamıyor galiba. Kanka burada burada burada.
Bak ne buldum.
Burada vallahi burada. Kanka gel kanka gel gel kanka yardım et.
Geliyorum kanki.
Yardım et kanka.
Geliyorum. İşaretli adamın yerine.
<coughs> Adam orada, adam orada, adam adam şu an evin içinde kanka. 130 yönünde camdaydı. Kanka. Kanka geldi kanka.
Nerede adam?
Ay ben bu adamın alnına.
Nerede adam?
Kanka dikkatli ol, adamda şey var.
Ne var?
Pompalı var. Pompalı çok iyi oğlum. Gitme, adamda pompalı var. <coughs> Evet arkadaşlar, o orada ölecek. Kanka ben de araba bulmaya çalışıyorum.
Yok bu değil.
Motor buldum, gel.
Yok. Dur onu şimdi burada öldürmeliyiz.
Yok kanka adam. Adam yok. Orada şaka yaptım ben.
Şaka mı yaptın?
Atla.
Ya oğlum ya. Şimdi şakası mı olur?
Kanka sen bunu renklendir. Sen bunu renklendir. Ben süreyim, tamam mı? Renklendir, ben süreyim.
Dur dur.
Kanka renklendir. Heh, tamam. Hatta kanka in aşağı. Sen sür kanka.
Hı.
Çünkü burada görünüş yok ya. Burada V'ye bastığında dıştan görünüş yok değil mi? Sende de yok.
Yok gidelim.
Sende var mı? Sende var mı?
Ben yok.
Tamam o zaman değil mi kanka ben süreyim.
<laughs> Tamam.
Aman düşürme bizi.
Ben motor prosuyum. Anahtarı süreceksen yanda.
Tamam kanki, sana güveniyorum. O İlker'i bulmalıyız.
İlker dünyanın dışında galiba. Biz kazanacağız gibi görünüyor. Ölecek.
Şu arabayı alsaydık be. Dur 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 dur. Ben bu motosikleti kullanmak istiyorum.
Al diye getirdim. Al diye getirdim zaten. Burada motosiklet olduğunu gördüm ben.
Gidelim kanki. Motosiklet çok iyi ha.
Taşın arkasında ben biri mi gördüm, öyle mi geliyor? Yok, görmemişim. Gel kanka ona plan kuralım. Bu kesinlikle buraya gelecek.
Ya geldiyse çoktan.
Gel, benim planım şu. Gel yukarıya. Oradan yukarıya çıkacağız, tamam mı? Bak. Şuradan yukarıya çıkacağız, şuradaki demirin oraya. Oradan yukarıya çıktıktan sonra o geldiği üstten ona sıkacağız. Ve onu alt edeceğiz. E şimdi oranın çıkmasının bir yolunu bulmamız lazım.
Şuradan çıkılıyor, gel. Bak şurası var. Bak şuradan çıkılır.
Gel motorları alalım. Motoru çalacak adam.
Hayır dur dur dur. Ben motoru çalışır direkt sıkarız adama.
Motorları al.
Adama direkt sıkarız.
Kanka gel gel. Adama direkt.
Bak bak kanki.
Nereden çıkıyor? He, çıkılmalı. Gel oğlum motosikletleri şuraya koyak.
Kanki bak.
Oğlum motosikletini al ya. Ben gidip getireyim.
Sen onu getirsene kanki. Sen onu oraya koy. Kazanabileceğimize inanıyorum kanki.
O bence de buraya geleceğini aklına bile getirmez. Biz burada durup duracağız sanki.
Belki şuradan giderse.
Doğru doğru. Gelebilir. Nereden giriliyor? Buradan mı giriliyor kanka?
Şuradan. Şuradan giriliyor. Evet bak burada.
Buradan.
Evet oradan. Bak şurada zıplayacaksın. Zıpla. Gel. Burada C'ye bas. Bak o kadar mı yukarı çıkacağız?
Kanka gel sen. Sen daha ne sandın?
Hı?
Daha sen ne sandın? Daha bu kadar mı gideceğimizi sandın? Allah bismillah. Düştüm, keşke yapmasaydım.
Oğlum.
Adamın
Kan aktı adam. Adam burada.
hani?
Kan aktı. Şunun arkasında.
Yemin et.
Vallahi billahi kan aktı. Nerede lan? Yok. Ama oradan ben sıktığımda böyle kan akmıştı.
Bug olabilir.
Hayal görmüştüm. Hayal görmüşümdür, gel. Orada mı?
Yok. Öylesine sıktım. Gel biz buradan gidelim. İşe yaramaz burası.
Nereden?
Buradan.
Şuradan. Önce ben çıksam olur mu kanka? Ya! Ya of! Her şeyde kaybediyorum. Kanka niye oraya atladın? Gel durak. Adama plan kuracağız, sen aynı anda ne peşindesin? Ölmemiş midir lan o alanda? İlker oynuyor mu lan gerçekten? Gidiyor mu? Beni satıp.
Gel gel gidelim işte kanki.
Gitmek ne demek ya?
Gel gidelim işte. Gel arkama bin.
O çocuk hala burada ölmediyse bu başka bir yerde.
Bak ne yapıyorum. Frene basarken bir de hop, şey basıyorum. Gel yarışıyoruz.
Gel.
Şurada pusum ben.
Ha.
Lan beni attı motosikletten.
Bu senin işaretlediğin nerede, plan mı kurak? Gel.
Bence orada. Drift atarak gidelim. Gidek. Vallahi drift atarak geldim. Bayağı iyi drift attım.
Bu nerede acaba ya? Bu ölmediyse. Bu burada.
Hani?
Burada oğlum bu.
Nereden biliyorsun?
Bu bu kadar da ölmediyse o orada.
Gel sana kar 90 bulalım. M24 falan bulalım. Bak SLR var.
Bence burada değil.
Ben sıktım ben sıktım.
Biliyorum kanka.
M24'üm vardı. 6x dürbünüm de var bak. Bak F butonun çalışmıyor senin yöntem. Hayırdır baba? Kanka orada kanka.
Yani gördüğüne yemin et.
Yemin ediyorum orada.
Yanına gidiyor. Onu ezeceğim.
Geri zekalı o seni ezerse ben seni oradan bir sik kurtaramam.
Kanka bu nasıl çalışıyor?
Kanka geri zekalı. Mal mısın oğlum? Kanka in öleceğim. Ya tamam şaka yapmıştım ki.
Dur deneyeceğim.
Şaka yaptım şaka.
Ya oğlum hem yemin ediyorsun hem şaka yapıyorsun ama.
Gidersen kendimi öldürürüm, seni suçarım. Geri zekalı nereye gidiyor?
Gel. Gel grip atak senle.
Gel bence. Bana bak söyleyeyim mi?
Hı. Bakalım. Bu arada arkadaşlar şu anda videoyu izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Gel mi? Motorunu
Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
bak sen onu tamam sen evlerde şey yap. Ben şu motora bir şey yapacağım. Benzin dolduracağım ineyim.
Tamam ben adamlara bakıyorum. Onu arayacağım.
Ortadan bir adam mı geçti bana mı öyle geldi.
Şu an oyun oynuyor yani mecbur.
Her yerden geçiyor lan.
Her yerden çıkabilir. Korkunç. Ha airdrop galiba.
Kanka sen nerede? Ya oğlum airdrop.
Hani kanki airdrop?
Nereye attı ki? Nereye attı ki oğlum bu? Oğlum bu böyle gidiyor, ne airdrop'undan bahsediyorsun?
Ha gördüm. Bak.
Aa kanka beni bekle. Ben de geliyorum. Beni bekle, beraber atlayalım. İnsan oraya gelebilir.
Zaten gelecek. O yüzden ben buradayım.
Aa. Altına gelirse hemen lootlama hayvan gibi. Beni bekle tamam mı?